Bu arada sabah Hülya'm siz atmıştınız değil mi? <laughs> Sosyal medyada anneannesinin telefonuna giriyor torunu. Benim numaram kayıtlı, ihbar hattının numarası. Her konunun fotoğrafını çekip altına yorum yapmış. İşte ben bu bağlılığı seviyorum. Gerçekten samimiyetle çok seviyorum. Her türlü yorumu yapıyor, bağlılığı yapıyor, yorumda bulunuyor. Her türlü duygu ve düşünce buradan da geliyor ama bizim için en önemlisi bu ihbar hatlarında burada işlediğimiz konuların, kayıpların bilgisinin de gelmesi. Bu sebeple lütfen telefonunuzda kayıtlı olsun. İlk konuğum Cüneyt Boyer geliyor, buyursunlar. Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba.
Sevgili seyirciler, Cüneyt Boyer İstanbul'dan geliyor, 53 yaşında. Kayıp olan eşi Ömrüm Boyer'i arıyor. Ömrüm Hanım'ın şu anda fotoğrafı ekranda görüyorsunuz. Genç de bir hanımefendi. Kendisiyle yapmış olduğu evlilikten 12, 11 ve 3,5 yaşlarında olmak üzere 3 evlatları var. 12 Mayıs tarihinden itibaren kayıp kendisi. Fakat gittiği yerle ilgili Selçuk Dönmez ismini eşi Cüneyt Boyer bize aktarıyor.
Evet efendim.
Bu kişinin yanında olduğunu iddia ediyor. Daha sonra da 26 Ağustos'ta bu kişinin yanından ayrılmış da olabilir diyor. Bir de Ömrüm Hanım'la ilgili psikolojik rahatsızlık gibi bir durum var. Bir bipolar rahatsızlığı olduğunu ve tedavi gördüğünü de söylediniz.
Evet efendim.
Hoş geldiniz tekrar.
Evet efendim. Teşekkür ederim, sağ olun.
İstanbul'un neresinde yaşıyoruz?
Ali Beyköy.
Ali Beyköy'de.
Eyüp Sultan Ali Beyköy'de.
Siz eşinizle iki kere nikah masasına oturmuşsunuz.
Evet efendim.
İlki niye bitmişti ilk evlilik?
Yine aynı sorunlar, çok fazla baş edemiyordum. Ağır geliyordu. Çocuklar vardı iki tane. Ben ayrıldım. Ayrı bir ev tutmuştum. Yenibosna tarafında. Bir dostumun evinde oturuyordum, bir arkadaşımın. Uzun sürmedi. Bu sefer kendisi olmuyor. Cüneyt buyur gel tekrar beraber olalım diye. Yine nikahımızı yaptık. Fakat bu bitmedi. Yani
Önemli iddialarınız var evliliğinizle ilgili.
evet, evet, evet efendim.
Öncelikle bir 12 Mayıs tarihini bir konuşalım sizle.
Evet.
Siz eşinizle berabersiniz. Tedavi oluyor değil mi kendisi?
Tabii normalde evde olduğu zaman ilaç tedavisi sürekli devam ediyor. Evin dışında yok sadece. İlaç tedavisi olmak zorunda, doktorunun söylemi bu. Bitmeyecek. Yani hasta benim eşim.
Hı hı.
Rahatsız bir kadın. Fakat ben bunu hiç kimseye anlatamadım.
Hı hı.
Akrabalarına anlatamadım. Çevreye anlatamadım. Gittiği zaman buluyorum ben onu her seferinde. Nerede olursa olsun mutlaka buluyorum. Kapı numarasına kadar yeri geliyor, alıp da geliyorum.
Nasıl buluyorsunuz peki?
Bir şekilde buluyorum. Yani geçmişe yönelik bir çevrem var. Tanınan birisiyim.
Hı hı.
Bir şekilde ulaşıyorum kendisine. Eve geldiği zaman Ömrüm Hanım aslında çok iyi bir kadın. İyi bir ev annesi, iyi bir eş, temiz bir kadın. Çok iyi niyetli fakat çocukluk depresyonları var. Çok ağır vakalar yaşamış. Ben bunu çözdüm. Çözdüğüm için hastaneye getirdim. Hastalığı ortaya çıktı. İlaç tedavisi görüyordu. Dışarıda bunlar tabii ki devam etmiyor. Biz sizin de sorduğunuz gibi ilk son olan olaya gelelim.
12 Mayıs tarihi.
12 Mayıs'a gelelim.
Yine siz evdesiniz, çocuklarla berabersiniz. Hatta o gün bir alışverişe gidiyorsunuz, alışverişten eve dönüyorsunuz. Siz tekrar dışarı çıkıyorsunuz ve eve geldiğinizde...
Evet. Geldim, çocuklar baba dedi, annem senin yanına geldi. Bizim merdivenli bir yerde oturuyoruz. Üst mahalle de var. Merdivenlerden yukarıya çıkılıyor. Oradan yukarıya çıkmış, yürümüş, gitmiş. Şimdi neden nasıl gittiğini de ben biliyorum. Öğrendim bunların hepsini. Son gittiğinden bir önce gittiğinde Denizli'ye gidiyor. Halası var Denizli'de. Halasının yanında bir badire atlatıyor. Bir şeyler yaşanılıyor. Onların detaylarını da icap ederse anlatacağım size.
Hı hı. Çok konuyu ya önce bir en sondan gidip detayların hepsine girmek istiyorum zaten.
Tamam efendim.
Elimde bir takım bilgiler var, sizin vermiş olduğunuz bilgilerden yola çıkarak birçok soruyu soracağım.
Evet.
Mikrofonu birazcık yukarı kaldıralım. 12 Mayıs'ta tütün almak üzere markete gidiyorsunuz.
Evet.
Eve geldiğinizde 3 tane çocuk, yani 12, 11 ve 3,5 yaşındaki çocuk evde tek mi?
Yalnız.
Yalnızlar. Baba, annem senin yanına geldi diyorlar.
Bırakıyor, gidiyor. Evet.
Ve siz eşinizi aramaya başlıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Arıyorum, telefon engelli.
Hı hı.
Her zamanki gibi yani evden gittiği zaman engelliyor bizi. Evden gittiği zaman en büyük düşmanı biz oluyoruz maalesef.
Hı hı.
Dışarıda da yalan üzerine bir hayat kuruyor kendisine. İster istemez öyle olmak zorunda. Birilerini kötülemek zorunda ki birileri kapı açsın.
Hı hı.
3-4 gün biz tabii diyalog yapmıyoruz. Zaten hep böyle oluyor. Yıllardır böyle. 3 gün, 5 gün, 10 gün bir diyalogumuz olmuyor. Bir süre sonra kendisi arar. Ne yapıyorsunuz? Çocuklar nasıl? İşte ben biraz sitemde bulunurum. Yapma kızım. Evine dön.
Hı hı.
Yani bak çoluğu çocuğu mağdur ediyorsun, bizi mağdur ediyorsun. Tekrar rezillikler yapacaksın, rezillikler yaşayacağız.
Hı hı.
Eve gel. Yani geliyor ya da gelmiyor ama bir ayı geçmiyor. Mutlaka yine tekrar evine geliyor.
Geri dönüyor.
Biz kapı açıyoruz tabii ki.
Şimdi yine daha bir ay süresi dolmadı. Selçuk Dönmez isimli kişinin yanında olduğunu siz nasıl öğreniyorsunuz?
Telefonum hacklendi benim. Kapandı. Yani telefonumda var gün, bir perşembe günü, önceki perşembe. Telefonum hacklendi. Ömrüm geldiğinde biz engellemiş olduğu numaraların telefonunu çekmiştik kızımla beraber.
12 yaşındaki çocuğunuzla.
Evet, herkes hakim konuya. Evde biz çok iyi yetişti benim çocuklarım. Antalya'daydık uzun yıllar. Çocuklarım orada büyüdüler.
Çocuklar her şeyin farkında. En küçüğüne sorarsanız anne nerede? Annem hasta, evden gitti diyor.
Hı hı.
Yani herkes farkında evde ne olup bittiğini. Biz numaraları çekmiştik. O numaralardan gelen mesajlar olmuştu.
Hı hı.
Ben birkaç tanesini arayıp küfür ettim. Aramayın. Kadın evli barklı, bakın bu kadın rahatsız, uzak durun.
Hı hı.
Böyle bir konuşma geçmişti. Sonra biz telefonumuzu açtırdığımızda numaralar geri geliyor ya, bir tanesi düştü.
Evet.
Bir baktım benim karımın şunu ekranda gözüken fotoğrafı. Şahsı aradım. Dedim kardeşim benim eşimin senin yanında ne işi var? Kabul etmedi önce. Oğlum dedim ulan ekranda resmi var, resmi.
Hı hı.
Ekran, evet, WhatsApp profili.
WhatsApp profilinde galiba.
Yine kabul etmedi, zavzak konuştu. Yani böyle çok konuşma yeteneği olan kapattık telefonu. Ömrüm Hanım zaten engelli. Ben SLÇ bayağı bir aradım, çıkmadı. Sonra bir şekilde resmini ben bunun buldum.
Zaten ikisinin yan yana şu fotoğrafını WhatsApp profilinde görüyorsanız bu fotoğrafın yan yanayken çekilmiş olması mümkün. Ve ilişkin varı göstermenin en güzel yolu artık sosyal medya ve WhatsApp durumunuz ya da profilinizde göstermeniz.
Tabii. Kesinlikle.
Eşiniz bu adamın yanında.
Kesinlikle öyle. <clears throat>
Daha sonrasında eşiniz Ömrüm Hanım'la telefonda iletişim kurdunuz mu?
Tabii ki kurdum.
Ben buradayım dedi mi?
Evet, ben Selçuk'un yanındayım. Fakat ben olayın detayını bir öğrendim. Yani ömrümden değil de olayın detayını, hayır, başka şekilde.
Selçuk Dönmez'den mi?
Yani bu daha önce gidip geldiğinde bana söylemişti birisiyle tanıştığını otobüste yolculuk yaparken Yeter diye bir kadın, yani Selçuk Dönmez'in annesi Yeter Dönmez muhtemelen soy ismi.
Hı hı.
Yeter Hanım bunu kandırmış. Benim eşim kandırılmaya çok müsait bir kadın.
Hı hı.
Yani aslında çok temiz birisi. Gerçekten öyle. <clears throat> Kandırılmaya müsait. Yeter buna demiş.
Cüneyt Bey, çok özür dilerim.
Buyurun. Rica ederim, buyurun.
Merakımdan da soruyorum. Hayat arkadaşınız, eşiniz ve çocuklarınızın annesi.
Evet.
Fakat işte siz de hani normal, sağlıklı bir erkeksiniz.
Evet.
Şimdi hayatta hiç kimsenin bakıcısı değiliz. Yani annemiz, babamız ve çocuğumuz konusunda sonsuz fedakarlıklar yaparız. Ailemiz konusunda bu böyle değil mi? Hayat arkadaşlığı da böyledir ama hani sürekli kaçıp giden, evi terk eden, farklı ilişkiler kuran, yanlış ilişkiler kuran, rahatsızlığı sebebiyle kontrol dışı davranan bir eşiniz var.
Evet.
Şimdi insan bir seçim yapıyor olsa bir tarafta çocuklarım var, Diğer tarafta da karım var. Hangilerinin sağlıklı olması benim için önemli diye bir soru sorsam herhalde ben çocuklarımı seçerim.
Çocuklarımızı seçeriz.
Eşinize karşı bir şefkatiniz de var anladığım kadarıyla da bu kadar soğukkanlı nasıl kalabiliyorsunuz?
Alıştım. Şöyle ben çok sağlam karakterli bir adamım.
Hı hı.
Bütün enerjimi ben aileme verdim. Ben ömrümün küçüklüğünü biliyorum.
Hı hı.
Eski tanıyoruz.
Akrabasınız galiba, bir yeğenlik durumu var.
Evet, abimin karısının yeğeni, kimlikte kardeşler.
Hı hı. Hı hı.
Ömrüm Hanım annesiz babasız büyüyen bir çocuk. Sokaklarda yetişti. Ben bunların hepsini biliyorum.
Hı hı.
Biz ömrümü hayatımıza sokmadan önce zaten seviyorduk. Yani bir kardeş olarak seviyorduk. Kader bizi bir araya getirdi.
Şimdi daha...
Ben hastalığından dolayı bunların olduğunu bildiğim için bu işin arkasında duruyorum. Yoksa ömrümden ayrılmak hiç mesele değil yani.
Peki.
Bugün alırım çocuklarımı, herkes dalgasına bakar.
Ben sorumun cevabını aldım. Peki bu Selçuk Dönmez isimli kişi Yeter Dönmez.
Teşekkür ederim.
Söz hakları, cevap hakları vardır. Ömrüm Boyer'i arıyoruz sevgili seyirciler. Nerede yaşıyor bu şahıs?
Zonguldak Fındık Suyu diye bir yerde.
Hı hı. Şu an eşiniz hala bu kişinin yanında mı?
Yani son 2 gün önce oradaydı. Yeğenimle ben bağlantı kuruyordum WhatsApp üzerinden. Yeğenime söylediği şu son konuşmada, benimle de konuştu 3-4 gün önce. Birkaç gün bana müsaade et, çok kalabalık burası. Yani geleceğim, param yok, telefonum yok kızım, senin arkanda ben varım, bırak bir an önce ne yapıyorsan yap, gel. Allah aşkına yeter dedim ya, toparla kendini.
Hı hı.
Zorla mı dedim tutuluyorsun? Yani ben ne gerekiyorsa yaparım.
Hı hı.
Jandarmayı da alırım orada. Ya benim gitmeme bile gerek kalmaz.
Hı hı.
Hayır dedi, ben mutlaka geleceğim. İşte yeğenimle bağlantı kurdurttum. Cüneyt'in yanına gidiyorum diyor ve telefon kapanıyor. 2 gündür hiçbir şekilde haber yok.
Yani 26 Mayıs tarihine kadar Selçuk Dönmez'in yanında olduğundan eminsiniz.
Yanında eminim.
Yeğeninize söylediği cümleyle ben Selçuk'un yanından ayrıldım, Cüneyt'e ve çocuklara gideceğim diyor.
Telefon kapanıyor.
Son 2 gündür telefon kapalı ve Ömrüm Boyer'e ulaşılamıyor.
Evet.
Yani bu durumda kendisinin hala Zonguldak'ta mı değil mi bunu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Çocuklara tamamen siz bakıyorsunuz.
Tabii hiç sorunumuz yok o konuda.
Bütün sorumluluklar sizde.
Evet efendim.
Zor bir hayatı olduğunu, rahatsızlığı sebebiyle gidip geldiğini söylemişsiniz. Tehlikeli ilişkiler kuruyor gibi bir ifadeniz var mülakatta da.
Evet.
Bu tehlikeli ilişkilerde sadece karşı cinste yabancı insanlarla tanışma mı yoksa birçok mağduriyet yaşayabilir mi?
Yaşayabilir yani, Ömrüm Hanım dışarıya gittiği zaman ne yaptığı belli değil ki. Hesap veren bir insan değil sonuç itibariyle. Ve bunun en kötü tarafı ailesi Göz yumuyor buna. Yani baba tarafı özellikle ben hepsinden kurtardım onu. Yani herkes elendi hemen hemen.
Ne demek anne babadan kurtardı?
Yani aile, pek kimsesi yok ailede. Olan insanlar da hep bozuk insanlar. Hepsinin de söz hakkı vardır. Buradayım ben.
Hı hı.
Bozuk insanlar bu kadının düşmesi için elinden gelen her şeyi herkes yaptı.
Hı hı.
Ben yılmadım. Allah belki de beni buna bu şekilde yazdı.
Peki size dua ediyorlar mı? Cüneyt hani Allah çıkarttı seni karşımıza, kızımız senin yanında, çocukları da güvende, seninle beraber en azından sen onun peşinde koşturuyorsun, tüm sorumluluğu alıyorsun diye bir hayır duası alıyor musunuz?
Evet. Öyle bir insan yok. Yani eşimin etrafında bunları söyleyecek insan yok. Eşimin etrafında bulunan insanların hepsinin yaşam biçimleri, gerek yaşam biçimleri, gerekse ömrüme davranış şekilleri piyasada olsun da nasıl olursa olsun.
Sizin çabanızı takdir ederler mi?
Ha, yani çabanızı
Aile.
Buyurun.
Ailesi sizin Ömrüm Hanım'ın etrafında bu kadar kol kanat geriyor olduğunuzu takdir ederler mi? Sizi severler mi?
Abim eşinden ayrıldı. Öncesinde eski yengem evet iyi gözden bakıyordu. İyi ki arkasındasın diyordu. Çünkü birkaç olay onlarla da yaşadık ve sahip çıktılar.
Aslında yapılması en güzel şey tabii böyle kısıtlanması ve bu konuda şimdi Ömrüm Hanım kısıtlanmadığı için emniyet tarafından yeri tespit edilse ya da işte bir taşıta binse,
kısıtlama değil mi?
Evet.
otobüste dese ki ben özgür irademle ayrıldım, eşimi sevmiyorum.
Evet, zaten öyle oluyor efendim. Yani ben dolu dolu yaşıyorum bu söylediğiniz şeyleri. Her şeyi o kadar detaylı biliyorum ki. Yani bunu düşündüm ben. Dediğiniz konuyu düşündüm, kısıtlama gerekli.
Çocuklar açısından da aslında çok önemli. Yani siz ömrünüz vefa ettiği için arkasında gideceksiniz ama çocuklar 12 yaşında, aile ilgilenmiyor diyorsunuz. Ya sizin ya da aile yakınlarından birinin ya da bir kamu görevlisinin vasi olması lazım.
Olabilir, ben buna da açıkım. Bakın yanlış anlaşılmak kesinlikle istemiyorum. Ben buraya ömrüm eşim ne olursun gel barışalım böyle bir durumum.
Ama çok yeni evlenmişsiniz. Temmuz 2024.
Evet ama biz hiç ayrılmadık.
Daha bir yıl olmamış. İkinci evlilik. İkinci. Evet.
Aslında dediğinizde ama hiç ayrılmadık ki biz 13 yıldır.
Evet. Yani resmi kayıtlarda 2024 Temmuz'da evlilik.
Evet. Evet.
Peki Selçuk Dönmez ve Ömrüm Boyer şu anda yan yana Zonguldak'ta mı sevgili seyirciler? Zonguldak merkeze bağlı Fındık Suyu bölgesinde yaşadığı iddia ediliyor Cüneyt Bey tarafından Selçuk Dönmez'in. Ömrüm Boyer hala onun yanında mı? Selçuk Bey'in annesi Yeter Hanım'ın da söz hakkı, cevap hakkı vardır. 3 çocuğu olan Ömrüm Boyer 26 Mayıs tarihinden beri kayıp, kendisine ulaşılamıyor. Gören, tanıyan, bilenlerin ihbarda bulunmasını rica ediyoruz. Bilgiler ve gelecek olan haberler bizim için çok önemli. İnşallah gün içerisinde, yayın içerisinde size iyi haberleri verir.
Hayırlısı.
Sizi uğurluyorum. Buyurun.
Peki, çok teşekkür ederim.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.